Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün saat 22'de Mustafa Kılıç'ta Çağla Tuğaltay cinayetini konuşmak üzere Ümit Altay ile beraber orada olacağız. Ama ondan önce ben size iki tane canlı yayın açacağım. Bir tanesi şimdiki Meryem Nehir kızımız için. Ardından Fatih Aydın kaybıyla alakalı anne Rabia'nın bir TikTok sayfasında avaz avaz bağırarak insanları nasıl tehdit ettiğini, nasıl hakaretler ettiğini size kısa bir şekilde dinletip onunla ilgili biraz konuşacağız. O yüzden hızlı hızlı hemen giriyorum. Şimdi suç kişiseldir. Bakın. Birisi bir suç işliyorsa bu o kişiyi bağlar. Ne o ili bağlar, ne o ülkeyi bağlar, ne de o etnik kökeni bağlar. Şimdi Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz bundan 4 gün önce bir paylaşım yapmış. Mahmut Özyavuz kimdir? İşte budur. Şimdi Mahmut Özyavuz, o paylaşımı nasıl yaptın? Elin nasıl gitti öyle bir paylaşım yapmaya? Ortada küçük bir çocuk istismar edilip öldürülmüş ve sen katilleri savunuyorsun. Yapmış olduğu paylaşımı hemen göstereyim. Hatta bizzat Instagram sayfasından göstereyim. Bir saniye. Instagram'ında paylaştı çünkü. O açıklama çok vahim bir açıklamadır. Ne demek yani? Şimdi hep beraber okuyacağız. Hem de konuşacağız. Mahmut Özyavuz. Bir şey yazarken neyi yazacağınıza, nasıl anlaşılacağınıza ve kimi koruduğunuza dikkat edin. Mahmut Bey, belediye başkanı olmuşsunuz ama insan olamamışsınız. Bunu net olarak söylüyorum size. Böyle bir yazı yazılmaz. Sizin bulunmanız gereken yer o küçük kızın yanı olması gerekirken tabii ki katakulliyle yapılmış bir takım evraklarla birdenbire adli tıp işte öyle bir bulgu yoktur çocuğun üstünde diyerekten dosyayı kapatma amacındasınız. Ama ilk yazılan o evrakı vallahi bizim gözümüzden yok edemezsiniz. O okuduklarımız vahimdi ve siz resmen şu anda o çocuğun başına bu işi getirenlerin tarafındasınız. Peki Mahmut Özyavuz. İşte bu onun sayfası. Hemen önce o paylaşımına bir geleyim. Vahim açıklaması bu arkadaşlar. Bilinsin ki Harran ilçemiz geçmişten bugüne gelenek, görenek, örf ve adetlerinin önemini bilmiş, milliyetçi, muhafazakar ve aile yapısının bütünlüğüne sahip çıkmış kadim bir ilçedir. Harran ilçemizin adının nahoş olaylarla anılması ve ülke gündeminin bu tür asılsız iddialarla meşgul edilmesi bizleri derinden üzmüştür.
Asılsız iddiaların ortaya atılmasını sağlayan kişi, kurum ve sosyal medya mecrası kullanıcıları hakkında pazartesi günü idari ve adli işlemlerin başlatılması hususunda gerekli adımlar atılacak ve hesabını en ağır şekilde soracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Buraya da yazmış. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. İyi de valilik tarafından olayın takipçisi olacağız diye paylaşım yapıldı. Ne düşünüyorsunuz? Bakın, hepinizin endişesini anlıyorum. Belediye başkanı olarak tabii ki olayın takipçisi olacağım. Ortada bir ön rapor var ve doğrudur. Hem kabul ediyorsun hem de diyorsun ki bizim Harran'ımızda gelmiş geçmiş böyle bir olay olmamıştır diyorsun. Olmamıştır derken ben de hemen hatırlatırım. Zehra Top'ta nasıl anında üstü örtbas edildi? Eğer siz bu kafadaysanız orada kim bilir kaç tane çocuğun ırzına geçiliyor, kaç tane çocuk öldürülüyor. Bu şekilde aman Harran'ımızın adı kirlenmesin diye örtbas ediyormuşsunuzun resmen itirafıdır bu. Ortada bir ön rapor var, doğrudur. Fakat orada doktor küçük çocuğun ölümüyle ilgili bazı şüpheleri, endişeleri olduğu soru işaretleriyle tıp diliyle yazmış. Bunun üzerine adli tıpa sevk yapılmıştır. Adli tıp raporuna göre Harran Devlet Hastanesi'ndeki doktor endişelerinin yani şüphelerinin hiçbirinin doğrulanmadığı ortaya çıkmıştır. Anlayacağınız bu raporu paylaşan Sayın Vekil, operatör doktor tıp dilini dolayısıyla iyi bilen birisi. Fakat olayı anlamak yerine ön raporu gerçekmiş gibi, yani asılsız olan iddianameyi herhalde gerçekmiş gibi Türkiye gündemini anlamadan bu hassasiyetle meşgul etmiştir. Hepimizin çocuğu var. Ve en kötüsü aile çocuklarını kaybetmiş, acısını yaşamadan iftiralara maruz kalmış. Harran'ın ne kadar biliyorsunuz sorusuna gelince Harran ilçesi 100 bin nüfuslu bir ilçe. Bu nüfusun %90'ı %100 tanıyan bilen bir belediye başkanıyım. Öyle laf olsun diye konuşmam, inanmadığım, bilmediğim hiçbir konuda yorum yapma hadsizliğinde bulunmam. Asla bu olayın gerçekliği yoktur. Küçük kızın kemiklerini iftira atarak sızlatanlar utansın diyorlar. Saygılarımı sunuyorum. Sonra da yorum yapmayı kapatmış herhalde, değil mi? Ha, yok, iz kalan yorumlar. Ayşe 38 Pati isimli bir kullanıcının burada yorumu var. Tabii çoğu yorumu da siliyor hemen. Narin olayında da milletvekili aileye kefilim vesaire demişti. Ne oldu? Kefil olduğu aile hem gayrimeşru çete hem de katil çıktı. Harran'ı savunuyorsunuz. Mevzu Harran değil ki. İnsanlara ne kadar kefil olabilirsiniz? Narin olayında da delil karartılması ve rapor ve vesaire istismarları yaşandı. Başkanlığınıza Harran'a asla dil uzatılmıyor. Peki başkanım, madem sosyal medya vesaire olayı saptırıyor, siz de olayın nasıl olduğuna gayet eminsiniz. Neden herhangi bir açıklama yapmıyorsunuz? Ve diğer yorumlarını da hepsini sildi. Yani Mahmut Özyavuz.
Dur bakayım senin tek bir fotoğrafına bir bakayım. Bulabilecek miyiz? Mahmut Özyavuz. Böyle bir... Bu bir video. Video olmaz. Sen Harranlılara böyle laubali denilecek kadar samimi olursan tabii ki kefil olursun onlara. Bir belediye başkanının atanmış olduğu yerdeki insanlarla dostlukları iyidir. Bakın olması gerektiği gibidir ve insanların acılarını, insanların problemlerini çözmek için gereklidir diye düşünüyorum. Ama bu kadar da sulu bir şekilde samimi olunmaz. İşte böyle samimi olup ahbap çavuş ilişkisine girerseniz bir çocuk böyle kötü bir eylem yaşadığında bunları savunursunuz. Ben bu adam yaptı demiyorum. İşte bu kişileri savunursunuz. Çocuğu savunmazsınız. Koskoca Harran'da hiç cinayet işlenmiyor mu? Hiç suç işlenmiyor mu? Hiçbir olay olmuyor mu? Ha? Sen asla oradaki insanlara kefil olamazsın. Kefil olman mümkün değil. Çünkü sen oraya hizmet vermeye gittin. Onlarla sıkı fıkı olmaya değil. İşte böyle samimi olup fotoğraflar çekersen şu yanındaki şahıs var ya, yaptı demiyorum. Şu yanında fotoğraf çektirdiğin şahıs der ki benim arkamda belediye başkanı Mahmut Özyavuz var. Ben istediğimi yaparım, ayağınızı denk alın. İşte o yüzden böyle fotoğraf da çektirmeyin ya. İşte bu kişiler bunları kullanır. Sen de bunlarla samimi olduğun için örtbas etmek zorunda kalırsın. Hele bir de bunlardan hediye aldın mı? Tamam, bitti. Bir de hediye aldın mı? Bir de önüne kırmızı halılar serdiler mi? Bu arkadaşlar doğru değil. Gittiğin yerdeki kişilerle bu kadar sıkı fıkı samimi olman doğru değil Mahmut Özyavuz. O çocuğun başına ne geldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Mahmut Özyavuz. Ayıp ya. Vicdan, vicdan. Ben bile erkek kardeşimi, kız kardeşimi, babamı, annemi kefil alamam. Kefil olamam. Aynı ailenin bireyiyiz ama o an kafası nasıl eser, ne yaşar ben bilemem. Ben kendi anneme, kardeşlerime, aileme bile kefil olamazken sen koskoca bir ile nasıl kefil olursun? Eğer kefil oluyorum, böyle bir şey olmaz diyorsan aranızda duygusal sebepler var demektir. Biz Meryem'in yanındayız. Meryem Nehir Bulut'a bu iğrençliği yapan iddiaya göre abinin peşindeyiz. Siz her ne kadar kulaklarınızı tıkasanız da, gözlerini kapatsanız da bizim gözümüzü kapatamazsınız.
Zehra Topdağ cinayetinin nasıl örtbas edildiğini çok iyi biliyoruz. Aynen sizin gibi böyle arkasında bir iki takım güçleri kullanaraktan bu cinayeti örtbas ettiler. Müge Anlı'da günlerce yayınlandı. Hani sizin ilinizde böyle şeyler olmazdı? Köklü gelenek ve göreneklerinize bağlı bir şeydiniz. Ne bileyim halktınız. Ya bir kere biz Harran'a mı laf söylüyoruz? Urfa'ya mı, Şanlıurfa'ya mı laf söylüyoruz? Yoksa bütün Şanlıurfalılar sapık mı diyoruz? Ya suç kişiseldir ve kişiyi bağlar. Hiç kimse kendi bulunduğu ilin insanlarına kefil olamaz. Kefilim diyorsa başka kirli ilişkiler vardır. Hiçbir vicdanınız sızlamıyor ya. İşte herkesin çocuğu var, herkesin ailesi var diye söylüyorsunuz. Evet, benim de bir oğlum var. Bir sürü yeğenim var. Onların saçının teline zarar verse birisi canını okurum. Ve kalkıp da ben Balıkesirliyim. Balıkesir halkı geleneklerine, göreneklerine bağlıdır. Asla böyle bir şey yapmaz demiyorum kendi memleketim olmasına rağmen. Şu anda yurt dışında yaşıyorum. Türkiye komple benim memleketim. Türkiye'de böyle şey olmaz. Hep Amerika'da vardı da diyemem. Neden Meryem'in yanında durmuyorsunuz? Neden mağdurun yanında durmuyorsunuz da güçlünün yanında duruyorsunuz? Sırf Urfa'nın ve Harran'ın adı kirlenmesin diye örtbas etmeye çalışıyorsunuz bu paylaşımlarınızla. Bir de orada marifet gibi yazı yazmışsınız ama dünden beridir bayağı orada yorum vardı. Hepsini silmişsiniz maşallah. Ve bu tür haberleri yapanlar hakkında da diyor ki böyle haber yaparsanız size gününüzü gösteririm. Harran'ımıza laf söylerseniz size gününüzü gösteririm. Git istediğin yere şikayet et. Bizim derdimiz Harran'la ya da Urfa'yla değil. O çocuğa iki türlü kötülüğü yapan, vücudunda ısırık izleri olan, dudakları ve boynu çocuğun mosmor olmuş, vücudunun çeşitli yerleri mosmor olmuş. Onun nasıl morardığını siz gayet iyi biliyorsunuz ve örtbas etmeye kalkıyorsunuz. Yani o ilk bakan, o ilk raporu yazan rapor evet doğru böyle bir rapor var diyor. O raporun varlığını kabul ediyor. Ama bana bazı bilgiler geldi. Diyorlar ki yani büyük ihtimalle onlardan taraf birileri bana şey diyor. O rapor gerçek değil, o rapor sahte, böyle bir rapor yok, öyle bir hastane yok. Bana söyledikleri bu. Öyle bir hastane yok, öyle bir doktor da yok. O raporu Turhan Çömez işte hükümete saldırmak için yaptı. Ya ne alaka? Bunu da bile politikaya götürüyorsunuz ya. Politikaya götürmeyle ne alakası var ya? Ben politikaya girmeyi bu yüzden sevmem ama bunu da politikaya bağlamayın. Yapmayın. Ortada 5 yaşındaki bir çocuk daha hayatının baharında hayatını kaybetmiş. Kendi evinde. En güvenli olması gereken yer kendi evinde. İddialara göre öz abisi tarafından yapılmış. Neyi saklıyorsunuz siz? Neyi örtbas etmeye çalışıyorsunuz?
Narin Güran cinayetinde olduğu gibi Galip Ensarioğlu çıkıp da işte bizim ahbabımız var, 40 yıldır birlikteyiz, işte ahbabız, arkadaşız, birlikte söylememek istediğimiz şeyler var demişti ya. Onun ikinci versiyonudur bu. Mahmut Özyavuz'un anlattıkları. Bu söyledikleri, bu paylaşımı ikinci bir Galip Ensarioğlu vakasıdır. Edep, edep, ahlak. Ahlak istiyoruz, edep istiyoruz, adalet istiyoruz. 5 yaşındaki Meryem Nehir Bulut için adalet istiyoruz. Yeter artık ya. Hiçbir zaman ben bir çocuk katledildiğinde ya da bir kadın katledildiğinde ya da bir masum bir vatandaş katledildiğinde onun tarafında şöyle aslanlar gibi duran ben hiç kimseyi görmedim. Hep suçluların tarafındalar. Niye? Bu kadar mı temah ediyorsunuz buna ya? Bakın şuna temah edenlere söylüyorum. Duygusal sebepleriniz var ya. Öldükten sonra öbür dünyaya götürmüyorsunuz. Öldükten sonra öbür dünyaya götürdüğünüz tek şey var. Günahlarınız ve sevaplarınız. Ve siz bol bol günahla gideceksiniz öbür tarafa. Cehennemlerde yanacaksınız. Cehennemlerde yanmanız için de bizzat dua ediyorum. Ki öbür tarafın adaleti şaşmıyor. Bu dünyanın adaleti şaşıyor da. Mesela bu dünya güçlülerin yanında ya, öbür dünya masumların yanında. Sultan Süleyman bile götüremedi o kadar parasını, malını, mülkünü öbür dünyaya. Biraz bunu düşünün. Parayı yaşamak için kazanın. Para için yaşamayın. Narin'de de bunu gördük. Zehra Topdağ'da da bunu gördük. Şimdi de Meryem Nehir Bulut cinayetinde de görüyoruz. Bol bol para saçılıyor etrafa şu anda. Sosyal medyayı sustursunlar diye. Beni nasıl susturacaksınız? Hı? Beni nasıl susturmayı düşünüyorsunuz acaba? Siz böyle masumun yanında değil, zalimin yanında durursanız işte karşınızda bir Pınar BK çıkar. Dünyanın öbür ucundan canınızı okur. Haddinizi bilin artık. Belediye başkanı olmuşsun da insan olamamışsın. Hadi git istediğin yere şikayet et. Ayıp ya. Ha, belki sen Meryem Nehir Bulut'un yüzünü net olarak görmemişsindir. Şu anda izlemişsindir. Senin ahbapların zaten anında sana aç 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 YouTube'da canlı yayın var. Gir bak sizin hakkınızda neler söylüyor. Hadi kurtar bizi. Bak sana da laf söylüyor. Görmemişsindir, izliyorsundur şu an. Bak sana Meryem Nehir Bulut'u bir göstereyim. Belki birazcık vicdanın varsa vicdanı sızlar. Eğer çocuğun varsa ya da yeğenlerin varsa mutlaka vardır. Onların yüzüne bak ve başını ondan sonra akşamları rahat yatağına koyuyorsan yine yatmaya devam et.
Göstereyim sana Meryem'i. Zehra'yı örtbas ettiniz. Yine aynı Harran'da işlendi bu cinayet. Müge Anlı'ya çıkmasına rağmen örtbas ettiniz. Yani sizi yaptınız demiyorum Mahmut Bey. O zaman kim vardı artık o dönem orada? Onların sayesinde örtbas ettiniz. Şimdi Zehra'yı örtbas ettiğiniz gibi Meryem Nehir Bulut'u örtbas etmeye çalışıyorsunuz. Ben size hemen Meryem'in fotoğrafını göstereyim. Hemen. Mahmut Özyavuz. Bak bakalım bu çocuğun yüzüne. Bakabilecek misin? Ve diyebilecek misin? Meryemciğim ben senin hakkını savunacağım. Mahmut Özyavuz. Bakıp diyecek misin? Ben senin hakkını savunacağım. Sana bunu kim yaptıysa ben onun canını okuyacağım. Ait olduğu yere hapse girmesi için elimden geleni yapacağım diyecek misin? Hı? Şu çocuğun yüzüne bak. Mahmut Özyavuz. Şu çocuğun yüzüne bak, yüzüne. Yüzüne bak ve ondan sonra git görevini yap. Ondan sonra bugün akşam git yatağa başını rahat rahat koy uyu. Ben uyuyamıyorum. Ben bu çocuğun yaşadıklarını o raporda gördükten sonra ve bunu yapanın iddialara göre abisi olduğunu öğrendikten sonra ben uyuyamıyorum. Gerçekten arkadaşlar bu tür olaylarda bunları işliyorsunuz. İşlerken tabii ki size de bir sürü bilgi geliyor. Haberleri okuyorsunuz. İşte yaşananları anlıyorsunuz. Anlatılıyor. Onları anlatıyorsunuz. İşte araştırma yapıyorsunuz. Ve ortada küçücük bir çocuğa, küçücük bir bedene yapılmaması gereken bir sürü şey yapılmış. Ve o çocuğun yanında durmuyorlar. O çocuğun başına iş getiren kişilerin arkasında durup aman Harran'ımızın adı çıkmasın diye örtbas ediyorlar. Bunları duydukça arkadaşlar insanın psikolojisi mahvoluyor. Şu anda ben burada avaz avaz bağırmak istiyorum biliyor musunuz? Yapmayın efendiler, yapmayın. Çocuklara dokunan elleri kesmeniz lazımken siz çocuklara dokunan eli sırtını ovuyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz siz? Hiç korkunuz yok mu? Bugün o kendi öz kardeşine ya, kendi öz kardeşine iddialara göre bunu yapan birisi yarın öbürsü gün parkta ya da herhangi bir yerde ya da kafası esip çocuğunu senin sokakta yalnız gördüğünde ona da aynısını yaparsa aynı şekilde mi davranacaksın? Önce adalet, merhamet, ahlak ve vicdan bekliyoruz biz sizlerden. Ahbap çavuş ilişkisi öyle sulu sulu böyle birbirinize salıp öpmeler istemiyoruz. Siz oraya hizmet vermeye geldiniz. Yalakalık yapmaya değil. Yazıklar olsun ya. Göstereyim daha. Daha Meryem'in çok fotoğrafı var. Bak Meryem bu. Bu da TikTok'ta paylaşılıyor. Bakın Meryem'in buradaki fotoğrafı.
Skandal rapor. Kabul etmiyorum. Gerçek rapor bu. Tekrar göstereyim. Bak bak. Bak. Mahmut Özyavuz. Bak burada ne yazıyor? Kabul etmiyorsun değil mi? Bak. Şunu okuduğum için bana sarı veriyorlarmış. Şunu okuduğum için. Bak bak burada ne yazıyor? Görmüyorsan gözüne sokuyorum. Bunu bir doktorun bir çocuğu muayene ettiğinde göremeyeceğini mi sanıyorsunuz? Çocuğun vücudundaki diş izleri ve morlukları doktor göremeyecek mi sanıyorsunuz ya? Doktor bunu böyle sansasyonel haber olsun diye mi böyle yazdı buraya? Ama adli tıp kesinlikle Türkiye'de sınıfta kalmıştır. Adli tıp bile emir alıyor ve ona göre yazıyor. Yani adli tıp raporuna güvenin diyenlere diyorum ki güvenmiyorum. Çocuğun vücudunda delil yokmuş. Adli tıpa güvenin ya da çocuğun bedeninde delil varmış. Adli tıpa güvenin denen kişiler boşuna konuşmasın ve kendi mesleklerini çöpe atmasınlar. İnanmıyoruz. Bu raporu yazıyorlar. Ardından adli tıp Harran'ın adını duygusal sebeplerle kurtarmak için böyle bir rapor yazıyorlar. Güvenmiyorum adli tıpa. Bir doktor böyle detaylı bir şey yazmaz. Ki o doktorun o hastanenin en iyi doktorlarından biri olduğunu biliyorum. Siz doktoru doktorla karşı karşıya getiriyorsunuz değil mi? Hayır. Doktor, ilk raporu yazan doktor gerçek doktor yazıyor. Bu doktor. Bu değil. Buradaki değil. O raporu yazan değil. Gözünüze sokuyorum Mahmut Özyavuz. Bak rapor ne yazıyor? O raporun aynısı sende var zaten. Buraları dolu olarak sende var bu rapor. Görüyorsun, görmezden geliyorsun. Peki ben de merak ederim. Mahmut Özyavuz, bu kadar canhıraş savunduğuna göre bu raporların değişmesinde senin bir parmağın var mı? Şüphe olarak soruyorum. Senin bir parmağın var. O yüzden mi böyle hiç utanmadan kendi Instagram sayfanda çarşaf çarşaf bir de cevap vererek paylaşıyorsun? Senin de mi parmağın var? Hı? İşte öyle sulu bir şekilde birbirinize samimi olursanız daha çok. Bir de sen bu olayın üstünü örtbas edersen başka büyük olayların da üstünü örtbas etmeni isterler. Yakanı bir kere kaptırmışsın, artık seni parmağında oynatırlar. Huzurla orada oturamayacaksın. Bir müddet sonra bunları yapmak şimdilik senin hoşuna gidebilir ama ileride artık en yüz kızartıcı suçta bile, bundan daha yüz kızartıcı bir suç olmaz ama başka bir olayda mesela yapmak istemeyeceksin. Daha öncekinde yaptın. Yapmazsan seni rezil ederim. Yapmazsan seni işte şikayet ederim. Yaptıklarını ortaya çıkartırım diye hayır da diyemezsin. Ondan sonra yandı yavrum keten helva derler adama.
Çocuğumuzun işte bu. <coughs> Hadi gel be kardeşim diyor. Abi bu mu? Bu abi mi yoksa başka abileri var mı? Yavrumuz bu. Bak gör. Bak gör, gör, gör. Ne kadar tatlı bir kız değil mi? Zeytin gibi boncuk gözlü. Dünya tatlısı. Minicik bir yavru. Ve sen onu yanında olup çocuğa bunu kimin yaptığı konusunda araştırma yapıp en ağır ceza almasını sağlaman gerekirken sen şu anda kimin yanındasın? Şeytanların ve iblislerin yanındasın. Bir de gözdağı veriyorsun. O yazını bir daha göstereyim. Bir de gözdağı veriyorsun. İnsanları tehdit ediyorsun. Bununla ilgili haber yapanın canını okurum. Hadi çık karşıma da göreyim. Çık karşıma da göreyim hadi. Bir daha göstereyim ben o yazdığın yazıyı. Unutmayacağım, unutturmayacağım. Buna emin ol. Mahmut Özyavuz. Unutturmayacağım. Senin yazdığın bu yazıyı da, o yaptığın paylaşımları da. Bilinsin ki Harran ilçemiz geçmişten bugüne gelenek, görenek, örf ve adetlerinin önemini bilmiş, milliyetçi, muhafazakar ve aile yapısının bütünlüğüne sahip çıkmış kadim bir ilçedir. Harran ilçemizin adının nahoş olaylarla anılması ve ülke gündeminin bu tür asılsız iddialarla meşgul edilmesi bizleri derinden üzmüştür. Asılsız iddiaların ortaya atılmasını sağlayan kişi, kurum ve sosyal medya mecrası kullanıcıları hakkında pazartesi günü idari ve adli işlemlerin başlatılması hususunda gerekli adımlar atılacak ve hesabını en ağır şekilde soracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Hesabını en ağır şekilde soracağınız olay neydi? Hı? Mahmut Özyavuz? Hesabını en ağır şekilde sormanız gereken şey neydi? Bu yavrucağa, bu cinayet, bu iğrençliği kim yaptıysa ona göstermeniz gerekiyordu. Bu çocuğa kim kötülük edip ölümüne sebep olduysa ona göstermeniz gerekiyordu. Siz bize gösteriyorsunuz o dişi. Sus sosyal medya. Narine çevirme Urfa'yı. Eğer ki sen ki yazdıklarından da belli bu çocuğun cinayetini örtbas etmek istiyorsan Narin'in iki katı gündem oluştururuz. Bu çocuğa bak, bak, bu çocuğa bak. Hayatının baharında 5 yaşında hayatını kaybetti. Üstelik kendi evinde, kendi öz abisi tarafından ve bu çocuk ölmeden önce korkunç acılar yaşadı. Durmanız gereken yer bu çocuğun yanı, bu çocuğun bedeline bu kötülüğü yapan kişilerin de karşısında olmanız gerekiyor. O dişlerinizi, o tırnaklarınızı bu katillere, bu istismarcılara göstermeniz gerekiyor, bizlere değil. Ki Türkiye'de herkesi susturabilirsin ama beni susturamazsın.
Yazık yazık ya. Ya ben bir insan olarak bu olayı duyduğumdan beridir ben yatamıyorum ya, uyuyamıyorum. Gece saat 4.30. Dün sabaha karşı 4.30'da uyuyabildim. Hem ihbarlar geliyor Fatih Aydın'la ilgili hem bu çocukla ilgili olayları araştırıyorum, uyuyamıyorum. Ve bu insanların bunu savunduğunu görünce çıldırıyorum ve uyku gitti bende. Ben yine 2,5 saat uykuyla ayaktayım. Şimdi ardından Fatih Aydın'a geçeceğim. Saat 22'de de Çağla Tuğaltay kızımızın 24-25 yıldır çözülmeyen cinayeti için Mustafa Kılıç'ın yayınında olacağız. Biz çocuklarımız için, mağdurlarımız için buradayken, bizler uyuyamazken asıl görevini yapması gereken kişiler katilleri savunuyor. Ve bize gözdağı veriyor. Hadi bakalım. Sen mi yamansın ben mi? Göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Fatih Aydın kaybına geçiyoruz. Hemen hemen geçiyoruz. Onunla ilgili size bazı ses kayıtları dinleteceğim. Rabia Aydın gene cozurttu. Onunla ilgili birazcık konuşalım. Yakında bir şeyler olacak. Ben size onu da söyleyeyim. Hemen açıyorum. Fazla bekletmeyeceğim. Paylaşımları yapayım, döneceğim. Görüşürüz. Hoşçakalın.